Ankapark videomuzun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. İlk gireceğimiz binanın ismini bilmiyorum. İnanılmaz bir sıra bekledik. Şu gördüğünüz yer komple sıra. Dolanıyor. Tekrar bu taraftan. Kalabalık tekrar bu tarafa kadar geliyor. Yaklaşık 300 kişi kadar sıra bekledik. Bakalım girebileceğiz mi içeri? Dün geldiğimizde dinozorların orada sıra beklediğimiz yerde tam sıra bize geldiğinde kapatmışlardı. Bu sefer kapanmayacağına dair bir söylenti var ama bakıyoruz bakalım. Çok az kişi kaldı önümüzde. Evet, ilk binamıza, ilk çadırımıza girdik. Yani ikinci çadırımıza. Bir merhaba deyin çocuklar. Şimdi içeriye şuradan bir göz atma şansımız olur mu bizim? Atmayalım. Birazdan sıramız geldiği zaman yapalım. Şimdi arkadaşlar Ankapark'ın içindeki Küçük Türkiye'yi gezeceğiz. Küçük Türkiye isimli bir çadır yapmışlar. Ve burada Türkiye'deki bütün yöresel ürünleri ve belli başlı ülkelerin, mesela burası Antalya, Ankara ve arka tarafta Bursa şeyleri var, plakaları var. Oraları teker teker gezdirecekler bizi herhalde. İlk başta neresi? Marmara yöresi var karşımızda. Birazdan başlayacak gezimiz. Evet Beren Hanım. Neler diyorsunuz bu konu hakkında? Nerelere gezeceğiz biz bugün? Marmara, Ankara, Antalya, Bursa. Sen ne diyorsun?
Yani her yeri gezebiliriz. Ben Antalya'yı.
En çok Antalya'yı mı gezmek istiyorsun? Seni Antalya'ya gelince indirelim o zaman.
Tamam.
Olur mu?
Ben de Alanya'yı gezmek istiyorum. Alanya'da tatil yapacağım.
<laughs> Tamam, biraz gezimiz yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. İlk durağımız Marmara.
Bile. Çok yavaş.
Evet, daha güzel bir tema parkı bence yapılabilirdi. Giriş için söylüyorum. Tavana mesela doldurmamışlar. Tavan açık. Komple her tarafı görüyoruz. Oo, hızlandı bu makine. Oo.
Bakın Karagöz Hacivat.
Woo. Hacivat ve Karagöz. Yöresel kıyafetler giymiş. Bir sürü küçük kukla yapılmış arkadaşlar burada. Camiler. Evet, küçük Türkiye dediğimiz yer. Yukarıda uçan bir arkadaş. Uçan kimdi Mevlüt?
Ne?
Uçan kimdi?
Hazerfen Çelebi miydi?
Bilmiyorum ki ha, ney çelebiydi.
Nazarbe.
Hakikaten değişik ve güzel yapmışlar. Ben çok eğlendim la girdim. <laughs> Evet ve Karadeniz'e geçiyoruz.
Boğalar bir de var. Boğalar.
Karadeniz'de Boğa Savaşı mı varmış?
Abi bak.
Evet, Karadeniz ülkemizin en güzel yerlerinden birisi arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bizim bunda hikayesi var.
Aa, balık toplamışlar.
Şu arka tarafı çekemedik. Nereye geldik?
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Evet.
Abla, abla bak.
Atla Koçan.
Aa bak burada fil var Beren.
Yukarıda güzel bir leylek.
Yukarıda biri var.
Oo.
Abi.
Burası gerçekten güzelmiş. <laughs> İyi ki gelmişiz. <laughs>
Çok güzelmiş. Arkadaşlar çok güzelmiş. Kırmızı
Evet, bölge bölge tanıtıyorlarmış Ankara'yı. Onu öğrenmiş olduk. Yukarıda da küçük bir zürafamız var. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesine geldik.
Abla zürafa.
Burası herhalde yurt dışından ülkemize gelen insanlar için daha tanıtıcı oluyor. Hani biz genelde bildiğimiz için çok ilgimizi çekmeyebiliyor ama yine de güzel, şık.
Biberlere bakın. Abla karpuzlar. Bak. Geçti geçti. Gördün mü? Geçti. Gördüm ama. Kara Akdeniz. Abla bak. Abla bak güneş. Güneş çok parlıyor.
Oo, uçar alan.
Aa, geyik. Geyik bakın. Oo, suya pişmişler. Aa bakın geyik.
İki kamera girilirmiş buraya.
Abla buralara Ege. Abla bak.
Kahramanmaraş dondurması.
Abla bak Yusuf.
Aa senin çocuğu.
Abla.
<laughs>
Sörf var bak. Bakın sörf yapıyor. Paraşüt var.
Oo. Şu tavanı da komple kapatmış olsalardı burası inanılmaz güzel bir yerdi. Nereye geldik? İç Anadolu herhalde. Bunlar dönüyorlar. Mevlana'larımız.
Neydi bunlar? Semazen.
Semazenlerimiz, pardon, semazenlerimiz. Ve kangalımız. Sivas kangalı herhalde.
O kedi.
Ve o da Ankara kedisi.
Aha Ankara keçisi.
Bu Ankara eşeği herhalde.
Aa şey.
Aha, Ankara keçisi.
Bitti.
Ve her şey buraya kadarmış. Çok hızlı bir tur oldu. Bu Türkler için değil burası arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla burası yurt dışından gelen turistlerimiz için, turistlerin daha rahat gezip Türkiye tanımaları için bakabileceği bir yer.
Arkadaşlar buraya.
Ne diyorsun bu konu hakkında Bera?
Çok güzel.
Beğendin mi? Siz beğendiniz mi kızlar?
Çok güzeldi.
Evet, ben de gerçekten beğendim.
Aa bakın oraya bir paraşütle güle güle yazmışlar.
Bu kameradan okunmayabilir o.
Hala şarkı.
Aa, bak bak geliyor çarpma.
Yaklaşık 4-4,5 dakika falan sürdü gezimiz. Ya da 5 dakika maksimum. Ama gayet eğlendik. Öyle düşünüyorum yani. Değil mi Berencim?
Evet.
Bize burası hakkında söylemek istediğin bir şeyler var mı? Hani güzel olması ve muhteşem olması dışında.
Yok aslında ama
İlgini en çok ne çekti içeride?
ilgimi en çok şu hani adamlar paraşütle atlıyor falan, mezar falan falan var ya, onlardan çekti işte.
Evet. Ondan sonra orada büyük hayvanlar vardı mesela. Fil vardı, zürafa vardı.
Allah pek çekmedi ama onlar da çok.
Fil ve zürafa Türkiye'nin neresinde var acaba? Ben ilk defa gördüm. Neresinde var bilmiyorum ama buraya koymuşlar. Küçük Türkiye turunu. Evet, her şey için güzel Ankara'mıza teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Değil mi? Teşekkür edin bakalım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Az önce sıra diye çektiğim yer yaklaşık 200-250 kişiymiş. Evet arkadaşlar, burada suyunuzu dışarıdan getirmenizi tavsiye ederiz. Çünkü suyu bakıyorum şuradan kenardan. Suyu 1,5 liraya satıyorlar. Sosisli sandviç 6,5 lira. Karışık tost 7 lira ve sucuk ekmek 10 lira yazmışlar. Yiyecek içeceklerinizi dışarıdan getirirseniz bence daha mantıklı olur. Boş yere içeride bu fiyatları vermenize gerek yok. Verdikleri şeyler çünkü harbiden küçücük parça sandviçler. Küçük bir tur attık az önce Small World Türkiye diye adlandırılan yerde. Yani küçük Türkiye gezisi. Bizim çok hoşumuza gitti. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şurayı da bir göstereyim size. Burası da Söke Öfkesi. Yani şöyle büyük bir roller coaster ters dönüyor ama bunları açmıyorlar tabii. Paralı giriş olduğu zaman herhalde açacaklar. Aynı zamanda dün burada bir tane roller coaster'ın havada kaldığını gördüm bir videoda.
Bu dünyaya girebilirsiniz.
Burası neymiş Beren?
Ha bak, 23 Nisan'da hizmetinizde olacaktır yazıyor.
Aa. Nereye?
Öksürke.
Ha, Öksüke. Yani buradaki roller coaster'a 23 Nisan'da hizmetinizde olacaktır yazıyor ama ben inanmıyorum. İnşallah olur. Uçan Tiyatro diye yeni bir çadır diye adlandırdığımız yer var. Yalnız burası da 23 Nisan'da hizmetimizde olacakmış. Güzel görünüyor. İçeride ne yaptıklarını hakikaten merak ediyoruz. Değil mi Berencim? İçeride ne yapıyorlardı sence?
Bilmem. Galiba bir tane 23 Nisan çünkü
Uçan tiyatro diyor. Belki birazcık yukarıya kurulmuş bir sahnede tiyatro gösterisi yapıyor olabilirler.
bence ben şöyle düşünüyorum. Tavanda yürüyeceğimiz bir ayakkabı var. Onları giydiriyorlar. Sonra tavanda gösteri izliyoruz.
Biz tavandan aşağı doğru sarkarak biz diyoruz diyorsun.
Evet.
Yarasa gibi.
Hı hı.
Yak canım, sen de öyle yapmazlar zannetmiyorum. Düşeriz oradan belki.
Yo öyle değil. Tavana yapışan terlik giydirsinler öyle.
Ne oldu? Ha öyle mi?
Hı hı.
Olabilir. İyi hadi bakalım.
Aa, labirent.
Peki.
Labirente giriyor muyuz? Labirente bence bir sonraki videomuzda girelim, tamam mı? <laughs> Ne diyorsun sen Bera? Sence girelim mi?
Gidelim bence.
Tamam, bir sonraki videomuzda girelim, vazgeçtim.